Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi vahdeh ve salatu vesselamu ala men la nebiyye ba'deh. Rabbimiz Teala Hazretlerine sonsuz hamdü senalar, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin al ve ashabının üzerine de sonsuz salatu selam olsun. Kıymetli dostlar, Mişkâtü'l-Mesâbîh isimli hadis-i şerif kitabımızın yedinci hadis-i şerifiyle birlikteyiz. Kâlel müellif rahimahullah ve an Enes'in radıyallahu anh. Hadis-i şerifimiz Hazreti Enes İbni Malik radıyallahu anh'tan rivayet ediliyor. Mirkat şerhimizde Aliyyül Kari Hazretleri Hazreti Enes radıyallahu anh'ın İbni Malik bin En-Nadır El-Ensari El-Hazreci şeklinde künyesini zikretmişler. Ee, rivayet eden, hadis-i şerifimizi rivayet eden ravimiz Hazreti Enes hakkında on yaşında yaklaşık Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına geldiğini, on yıl kadar Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a hizmet ettiğini, yirmili yaşlarda Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın vefatına şahit olduğunu ifade ediyorlar. Yine Hazreti Enes radıyallahu anh'ın Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ona mal, evlat, uzun ömür e, şeklinde, uzun ömürlü olması şeklinde duada bulunduğunu, Hazreti Enes radıyallahu anh'ın yüz yaşını aşkın bir şekilde Efendimiz Aleyhisselam'ın bu duası bereketiyle zengin, birçok evladı olmuş bir haldeyken Basra'da vefat ettiği bilgisine yer vermişler. Kal, kâle Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem. Hazreti Enes radıyallahu anh, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu demektedir. Efendimiz Aleyhisselam, la yu'minu ahadukum hatta ekune ahabbe ileyhi min validihi ve veledihi ve nasi ecmain. Böyle buyurmuşlar. La yu'minu ahadukum şerhimize yer aldığı şekliyle sizden biriniz iman etmiş olmaz. Buradaki imandan kastın kamil bir iman olduğunu müellifimiz ifade ediyorlar. Ayrıca şu ahadu kelimesinin yerinde bazı rivayetlerde racül kelimesinin sizden bir adam iman etme, iman etmiş olmaz şeklinde yer aldığına dair bilgiye de rastlamak mümkün. Burada imanın sizden birinizin veya sizden bir kimsenin imanı kemale ermiş olmaz. Ne zamana kadar? Hatta ekune. Malum olduğu üzere şu hatta edatından sonra gizli bir en, eni muzmara söz konusudur. Ekune kelimesi o yüzden mansup olarak burada yer almıştır. Hatta ekune oluncaya kadar. Bu hatta edatımız e kadar anlamına geliyor. Olu, e, benim için oluncaya kadar ehabbe ileyhi. Ona en sevgili ben oluncaya kadar. Kimden? Min validihi. Normalde valid kelimesi baba için kullanılan bir kelimedir. Şarihimiz, e, şarihimizin şerhte ifade ettiği gibi e, Valid kelimesi aynı zamanda anne baba için, ikisi için birlikte kullanılan bir kelimedir. Yani anne babasından ve veledihi ve evladından ben ona daha sevimli oluncaya kadar ve nasi insanlar ecmain ve insanların tamamından ben o kimseye daha sevimli, sevgili oluncaya kadar imanı kemale ermiş olmaz buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Efendimiz'e duyulacak sevgiyi ona on yıl hizmet eden, çocukluk ve gençlik denebilecek dönemlerini Efendimiz Aleyhisselam'ın yanında geçiren Hazreti Enes'ten e, işitmek daha da tabii ki tesirlidir, e, etkilidir, önemlidir. Burada Efendimiz Aleyhisselam'ın hadis-i şerifin son cümlesinde وَالنَّاسِ ecmaîn şeklinde hem insanları zikretmesi hem de tamamından şeklinde ifade buyurması e, vurgu içindir diyor şarihimiz. Yine Efendimiz Aleyhisselam'ı insanların kendi nefislerinden sahip oldukları maddi manevi değerlerin hepsinden daha çok sevmesiyle alakalı Ahzab suremizin, suremizin altıncı ayeti kerimesine şarihimiz Aliül Kari rahmetullahi aleyh atıfta bulunmuşlar. Bu ayeti kerimede En-nebiyyü evlâ bil müminine enfusehum. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem müminler için onların canlarından daha ötedir buyurulmaktadır. Bu ayet-i kerimeye uygun olarak hadis-i şerifimizi Efendimiz Aleyhisselam'ın zikrettiğini şarihimiz e, bir bilgi olarak aktarıyorlar. E, şöyle de bir bilgi var, bununla bitirmiş olalım. Tabi insanın anne babasına, evladına duyacağı tabii sevgiyi, hakiki sevgi elinde olmadan onlara göstereceği sevgiyle Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı sevmesiyle alakalı bir değerlendirme var. Şarihimiz buyuruyorlar ki insan tabi olarak, doğal olarak anne babasını da, evlatlarını da, dostlarını da sever. Fakat Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Allah Resulü olması hasebiyle Kur'an-ı Kerim'i bize getirmiş olması, üsve-i hasene olarak takdim edilmesi, dünya ve ahirette ona ne kadar mümin Müslüman olarak benzersek kurtuluşumuzun, Rabbimizin rızasını kazananlardan olmamız, e, bu hasrete bağlı olması hasebiyle Allah Resulü Aleyhisselam o tabii sevgilerin ötesinde bilinçli bir sevgiyi, kendimize rol model olarak benimseyeceğimiz bir sevginin sahibi olması bakımından anne babamızdan, evlatlarımızdan ve tüm insanlardan bizim için sevimli olmalı ki imanımız kemale ersin. Efendimiz Aleyhisselam'ın vurgulamaya çalıştığı husus budur diyor şarihimiz Aliül Kari rahmetullahi aleyh. Evet, bir başka hadis-i şerifimizin değerlendirmesinde buluşmak üzere hepinizi Cenab-ı Hakk'a emanet ediyorum sevgili dostlar. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.